Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun, bizleri yoktan var etti ve varlığından haberdar etti. Allahu Teala kendisine inanarak ve rızasına uygun yaşayarak ölmemizi ve ehl-i sünnet itikadı üzere kendisine kavuşmamızı nasip eylesin. Amin. Kıymetli dinleyenlerimiz, Allahu Teala bizlere muhtaç değilken bizleri sevdi, kendisini bilenler, tanıyanlar, kendisine kulluk yapanlar olmasını diledi. Bu sevgi neticesinde bizler bu aleme zuhur ettik. İnsan çok iyi düşünmesi lazım. Nereden geldiğini, nereye gidiyor olduğunu çok iyi düşünmezse bu arayı boşa geçirir. Bir yolculuk devam ediyor. Fakat dünya insanı aldatıyor. Sanki ahiret yokmuş gibi. Halbuki sanki dünya yokmuş gibidir. Hadis-i şerifte öyle buyuruluyor ki enne dünya lem tekun ve kennel ahirete lem tezel. Ahiret sanki başlangıçtan beri hiç yok olmamış. Halbuki başı var, sonu yok. Ahiretin sonu yok ama başı var. Çünkü Allahu Teala var iken ahirette yoktu. Allahu Teala var iken cennet cehennem de yoktu. Onun için başı var ama sonu yok. Dünyanın başı da var, sonu da var. Ama ne diyor hadis-i şerifte? Sanki ahiret baştan sona sonsuz. Sanki dediği o sanki. Dünyada sanki hiç var olmamış gibi. Bir rüya gibi bir şey. Onun için her gün ahiret yolculuğu devam ediyor. Tanıdığımız, bildiğimiz insanları uğurluyoruz, yolculuyoruz. Efendim, ölüm devam ediyor. Bu nasıl bir şeydir? Bu ölüm nasıl bir şeydir? Bu ruh bedenden ayrıldıktan sonra aynı insan duracak. Bu nerede duracak? Nasıl yaşayacak? İki üç paralık zevkler, keyifler veya acılar bizi ne kadar rahatsız ediyor veya neşelendiriyor. Bunların hiçbiri kalıcı olmuyor. Ahiretteki kalıcı olacak. İnsan Ahireti kazanmak için ne yapsa değer. Onun için ulema buyuruyorlar ki dünya altından olsaydı, ahiret balçıktan olsaydı, ama dünya fani olsaydı, ahiret baki olsaydı, bu durumda yine de ahireti verip de dünyayı alan zarar etmişti. Niçin zarar etmişti? Gerçi balçığı vermiş, altını almış olacaktı ama o balçık sonsuz, bu altın fani ise bu alışverişte zarar olacaktı. Tam bunun aksine nedir durum? Ahiret altından, dünya balçıktan. Bir de ahiret baki, dünya fani. Şimdi enayiliğin dik alasını görüyor musunuz ki? Balçıktan olan faniyi almak için baki olan sonsuz altınlar veriliyor. İşte şu saatler, şu cemaatler, şu cemiyetler, şu dersler, bunları dinleyenler, tabi adım atanlar, gelenlerde bir fark var. Fazilet farkı vardır ama bu ilim meclislerinde bulunanlara ne kadar fazilet var. Bayram Hoca Efendi Allah rahmet etsin konuşuyor. Pazar akşamı radyodan rastladım. Yolda geliyordum. Şehitlikten konuşuyor işte. Hocalar öyledir. Ölse de konuşurlar. Zamanında yapmışlar sohbetleri. Kendileri kabirde yatıyorlarsa da sohbetleri devam ediyor. Lale Gül F M'den dinleyin. Her pazar akşam dokuzda. Bunları kaçırmayın. Hoca efendiler. Bulunacak adam değiller bunlar. Ne diyor? Diyor ki İmam Rabbani Hazretlerinden naklediyor. Efendim, bir ilim meclisinde bir saat bulunmak nedir? kırk tane erbainden, yani bir erbain kırk gündür. Bunu kırk tane kırk gün işte çilehanelere girip sıralı zikretmek ve hiç günah işlemek imkanı da yok. Çünkü kimseyle görüşmüyorsun, kimse seni görmüyor. Telefon yok, konuşmak yok, haram yok, bir şey yok. Sadece ibadet ve zikir var. Bu vaziyette kırk gün ibadet ediyorsun. Kaç tane böyle yapıyorsun? kırk tane. Bundan daha eftaldir bir saat ilim meclisinde bulunmak. Çünkü bütün her efendim faziletin e, ilmi, tahsili ilim meclisinde öğreniliyor. Yoksa hiçbirini bilmeyecekti. Onun için vakti en iyi yerde değerlendirmek lazım. Bugün de Mehmet Şimşek ağabeyimizin vefat haberini aldık. Cenazeye tabi tefsirdeyiz. Derslerimiz olduğu için gidemedik.
Adapazarı'ndan kaldırıldı. Allah rahmet eylesin. Kabri nur olsun. Efendi Hazretlerinin sevdiği adamlardan, bizim de eskiden beri gittiğimiz Ankara'da evinde kaldığımız Efendi Hazretleriyle beraber işte e, efendim e, hakikaten e, sadık, samimi, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik ediyoruz. Allah şahitliğimizi kabul eylesin. Kabrini nur eylesin, makamını âli eylesin. Evet. Allah için birbirini sevenler, Allah için dünyada efendim hak ve hukuk sahibi olanların ahirette de tabii özel birliktelikleri devam edecektir. Dünyadaki dostluklar kesilecek ama Allah için olan dostluklar sonsuza kadar kıyamette, mahşerde, cennete de girilince de sonsuza kadar devam edecektir. Allah dostluklarımızı daim eylesin. Birkaç günlük, birkaç senelik dünya maddi menfaat efendim uğrunda dost olup da ahirette düşman olmaktan bizi muhafaza eylesin. Nice insanlar birbirlerine düşman olacaklar. Çünkü neden? Ee, onu namazdan alıkoymuş, hacca gidecekken mani olmuş, efendim ilim okuyacakken engel olmuş, e, dünya kelamı konuşturmuş, fuzuli konuşmuş. Bir de bu sıkıntı var. İnsan camiye geliyor, cemaate geliyor, hacca gidiyor, ömreye gidiyor. Oralarda da bu arkadaşların yüzünden çok sıkıntı çekiliyor. Gıybet, dedikodu, konuşmak, fuzuli laf. Bu çene çok fena bir şey. Çünkü onun için Efendi babamız Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri öyle buyururdu. İhvan ihvanın yolunu vurur evladım. Ne demek? Birisi manevi yola girer, ilerleyecek, öbür ihvan ona, onun yoluna engel olur. O da şimdi bu da benim gibi işte ihvandır, zikri var, dersi var falan diye onunla arkadaşlık e, yapmaya çalışır. Fakat o da onu ne yapar? E, dünyacı yapar, malayanici yapar, fuzuli konuşmalarla meşgul eder. Bu da sıkıntı. Onun için Fuzayl İbni İyaz Hazretleri şaştım kaldım görünce onun o sözünü. Diyor ki Allah'ıma yalvardım diyor, bana öyle ağır hastalıklar ver de camiye, cemaate gitmekten mazur olayım. Mazur olunca da bu milletle görüşmekten, konuşmaktan da muaf olurum diye hakikaten de sonra hasta oluyor. Devamlı evinde kılmak zorunda kalıyor. Yani insanlardan böyle ne yapıyorlar? Kaçıyorlar. Bu zamanda tabii zaten sinemada, maçta, efendim gazinoda, diskotekte, barda, pavyonda tanıştıkların zaten sorun. Tüm müşkilat. Fakat tabii insan Mekke'de, tekkede Camide, cemaatte, sohbette tanıştığı insanlardan fayda görmesi lazım. Yani maneviyat açısından fayda görmesi lazım. Ama tabii yok gelirken giderken tanışıp da gıybet, dedikodu, şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış, onun aleyhine, bunun aleyhine konuşarak da büyük zayiat ve ziyana düşer. Allah muhafaza. Onun için öyle dostluk istiyoruz ki ahirette de devam etsin. Ahirette de insan birbirine senin yüzünden şu günaha girdim, bu günaha girdim, şunu kaçırdım, bunu kaçırdım demesin. Onun için bu dostluklar işte Mehmet Şimşek abi gibi biz çok eski yirmi sene, yirmi beş sene evvelden gidiyorduk Ankara'ya sohbet. Yani adamlar hakikaten bu eski ihvanlar, eski kardeşler, bunlar Allah için severler. E, gıybet, dedikodu, iftiraya meyletmezler. Gidildiği zaman da işte hocaları, sohbete gelenleri ağırlarlar, misafir ederler. İşte cemaate iştirak ederler, insanları toplarlar. Böyle böyle ne güzel hizmetler görüldü. Allah kabirde karşılarına çıkartsın inşallah. Kelime-i şehadet ruhuna hediye buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kabrine Rabbim ihsal eyleyip ilk gecesini mübarek eylesin. Amin. Şimdi biz burada düşüneceğiz. Sapasağlam insanlar birden ölüyorlar, birden ölüm haberleri geliyor. Bizim de aniden böyle haberimiz gelir. Ölüm hastalığa bakmaz, bir şeye bakmaz. Yani insan evden sapasağlam çıkar, akşam cenazesi gelir. Hiç bir şey belli değil, hiçbir garanti yok. Şu anda hepimiz bir anda ölebiliriz yani. E dün deprem olmuş. Biz de namazdaydık yani. Tam yatsı namazına durduk cemaatle. Sonra indim aşağıdan, çocuklar diyorlar sallanıyor bak her yer. Biz duymadık. Üst katta namaza durduk. Dedim elhamdülillah ya Rabbi şöyle bir denk gelse de ölümümüz namazda falan. Yani abdestli namazda denk gelse çok iyi olacak da. E hep de namazda değiliz tabii. Onun için insan hep bu benim son saatim olabilir. Ya niye son saatim olsun benim şu anda tansiyonum iyi ölçtüm. Şekerim iyi, şuram iyi, buram iyi, check-up'tan dün çıktım. E anladık ama bir sallıyor. Hiçbir check-up make-up kalmıyor yani. Sapasağlam adam in aşağı. Bu işler böyle yani. Adam yolda duruyor, geliyor, otobüs ona bindiriyor. Kenarda duruyor. Efendim aşağıdan, yukarıdan aşağı araba yuvarlanıyor, viyadükten bunun kafasına. Bu, bu şeritten gidiyor, öbür şeritten atlıyor. Yani bu, bu ecele, bu kadere, buna çare yok. O zaman hazırlıklı olmak lazım. Yani bir anda bitecek, bir de geri dönmesi yok ya. Hani dünyada kaybedenler için böyle bir ek imtihan açmıyorlar yani. Telafi olarak şöyle bir imtihan açalım size. Efendim, kabirden çıktıktan sonra mahşerde, hadi orada kazanamadınız, burada kazanmanız için şöyle bir fırsat. Hiç böyle bir fırsat yok. Onun için mutlaka bu dünyada kazanmak zorundayız yani. Mutlaka kazanmak zorundayız. Bu böyle Okul imtihanına, iş imtihanına, şuna buna benzemiyor. Dünyada neyi kaybedersen kaybet, telafisi var. Ama ahireti kaybedenin telafisi yok. Çünkü ahireti kaybeden, cenneti kaybeden aynı zamanda Rabbini kaybetmiş olur. Onun rızasını kaçırmış olur yani. Hoşnutluğunu ve memnunluğunu kaybetmiş olur. Bir de Allah ondan ebedi razı olacak değil. Bu çok tehlikeli bir şey. Onun için şair ne güzel söylüyor. لِكُلِّ شَيْءٍ اِذَا فَارَقْتَهُ عِوَضٌ وَلَيْسَ لِلّٰهِ اِذَا فَارَقْتَ مِنْ عِوَضٍ. Neden ayrılırsan ayrıl. Karından ayrıldın, telafisi var. Kocandan ayrıldın, telafisi var. Evinden ayrıldın, telafisi var. Arabandan ayrıldın, telafisi var. Her şeyin telafisi var ama Allah'tan ayrıldın mı yerine koyacak bir şey yoktur. Onun için biz Rabbimiz bizden razı olsun da ne olursa olsun demek durumundayız. Bunun tersine beyanlar Allah muhafaza. Allah beni zengin etsin de ister razı olsun ister olmasın. Allah bana çocuk versin de ister sevsin ister sevmesin gibi böyle Müslümana yakışmayan küfür lafızları Müslümana asla yakışmaz. Fikri de yakışmaz. Yani. Konuşmazsın da düşünürsün. O da olmaz. Ya Rabbim razı olsun da ne halde rızası varsa bizden o hal üzere yaşayalım, o hal üzere ölelim. En büyük ganimet budur. Dünyadan kazanılacak budur. Rabbimizin rızasıdır ve rıdvanun minallah ekber. En ufak rızası cennetten bile büyüktür diyor. Allah Teala öyle buyuruyor. Onun için Allah dostları hep rızanın peşine düşmüşlerdir. Hoşnutluk istemişlerdir. Ya Rabbi sen bizden memnun ol. Biz, bize yeter demişlerdir. Hiç. Dünyada çektikleri çileleri görmemişlerdir. Hatta ahirette bile. Cehenneme girseler, yani razı ol bizden de nereye yakıştırıyorsan bize oraya koy diyebilmişlerdir. Rabiatül Adeviye gibiler. Tabi bu lafları konuşmak bize çok ağırdır. Riyakarlık, münafıklık olur. Bu makama gelmeden bu laflar da konuşulmaz. Yani biz bunları düşündüğümüz zaman, duyduğumuz zaman bile şaşırıyoruz yani. Ne manada kullanıldığını bile idrak edemiyoruz yani. Bu Allah sevgisinin getirdiği boyut, onları ulaştırdığı nokta, zirve noktalar. Bunları da konuşmakta yine büyük fayda var.